Gözlerimde gizli depresyon ve içimdeyse maniye olmayan bir depresif kavga eder şimdi benle. Önce ben, önce ben. Dudaklarım açılmaz ve iki kelime edemez. Gönül olayına aşka meşke benzemez bu. Beat ermek ister ama sözler kesilmez. Bitmek istemeyen hayat göçebede son bulur. Ağlamak istemeyen bir çift gözün bulduğu karanlık bir yol mudur ölüm? Bu dar sokaklarda doğruyu bulmaktır rolüm. Kimsesiz bir kalabalıktaydı lakin son dönüm noktasında ben ve ben varım. İşte son günüm. Yanı başımda yüz binlerce çehre, nedir yönüm? Neden hepsi bomboş beklemekte? Kurşun seslerini sessizce dinlemekte. Acımasız kalpte pıhtılaştı kan, sustu gönüller. Mezar başımda şimdi boş bekler, siyah çelenkler ve solmuş çiçekler. Yaşama direnişlerimde bulduğumu sandım mutluluğu. Lakin ilk kazancımdı cebimde paramın olduğu. Belirsizleşti iyi ve kötünün ne olduğu. Kaybettiğim ilk gündü kötünün beni sorduğu. Belirsiz bir karanlıkta oldu insan doğumu. Sondu şeytanın ektiği bu ölüm tohumu. Son günümdü bu, Azrail'in beni bulduğu. Sonum geldi artık, gözlerimde yaş yoğunluğu. Geç kalmış filizlerimi vermek isterken, benim olan son yapraklarım dökülmüş ben uyurken. Sus geldi dudaklarıma konuşmak isterken, dur dedi bir ışık bana suçumu anlatırken. Dinlemek istemez oldu beni, yarın sonsuza gitti. Suskun bedenler ölüm arefesinde raks etti. Masumlara yapılanlar belki vahşetti. İçimdeki nefret neden, sokaklardaki karanlık neden? Yoksa doğan yeni günde mi bıktı benden? Ben ona böylesine muhtaçken. Bulutları çekin üzerimden, ağlamasın artık annem. Hayat zamana karşı direnirken yazdım ben de bunları. Kalbime damla damla yaş akarken, caddelerdeki kalabalık suskunluk bitmeden, ben de bulamam kendimi bu lanet şehirden gitmeden. Gitmeden, gitmeden. Yaşama direnişlerimde bulduğumu sandım mutluluğu. Lakin ilk kazancımdı cebimde paramın olduğu. Belirsizleşti iyi ve kötünün ne olduğu. Kaybettiğim ilk gündü kötünün beni sorduğu. Belirsiz bir karanlıkta oldu insan doğumu. Sondu şeytanın ektiği bu ölüm tohumu. Son günümdü bu, Azrail'in beni bulduğu. Sonum geldi artık, gözlerimde yaş yoğunluğu.